Merhabalar, Emre Erdoğan ben. E, Balans Gıda firmasını iki bin on dokuzda kurdum ama yaklaşık iki yıldır e, buradayım ofis olarak ve depo olarak. Daha önce farklı bölgelerdeydim. E, burası tam aktif olmaya başlayınca da buraya gelmeyi tercih ettim. Çünkü e, gıda toptancıları halinde olmak her zaman büyük avantaj. Hem ürünlere ulaşma anlamında hem de piyasayı, piyasanın içinde olma anlamında. O yüzden burayı tercih ettim. Yaklaşık beş yıldır otel, restoran, kafe grubuna hitap ediyoruz. Kuru gıda toptan satıyoruz. Birçok büyük marka bünyemizde mevcut. Bakliyat grubunda olsun, işte salça, ayçiçek yağı grubu, birçok kuru gıda, baharatlar, toz grubu, birçok ürün bünyemizde mevcut. Ağırlıklı servis hizmeti veriyoruz. Yani otel, restoran tarafına ürünleri biz sevk ediyoruz. E, şöyle çok yeni, e, lokasyon olarak çok ters. O yüzden de evet, yani insanların burada olması, diğer firmaların burada olması etken bir arada olmak, ama piyasaya açılma anlamında ya da insanların buraya gelip alışveriş yapması anlamında şu an için daha çok yeni. Biz e, büyük firmaların bayiliğini yapıyoruz. O yüzden marka ürünlerde ve birçok üründe e, bizi tercih edebilirler. Hem fiyat anlamında hem de servis hizmet anlamında. Müşteriye zamanında ürün ulaştırıyoruz.